Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir kutu açma videosuyla daha beraberiz. Ee, gördüğünüz gibi yine devasa bir kutu var önümüzde. İçinde çok büyük sürprizler var. Hatta öyle bir şey var ki e, bunun içinde dünyanın eni var. Benim de heyecanla beklediğim, e, sona bırakacağım e, bir şey var. E, kendisi rekortmen olur. E, onun dışında yine eğlenceli, e, çok etkili, çok heyecan verici hediyeler var, sürprizler var. E, bu arada e, size verdiğim e, çekiliş sözünü de unuttum zannetmeyin. E, büyük bir çekiliş yapacağım. E, hatta e, bir önceki videomda söylediğim gibi Facebook sayfasında değil, e, çekiliş şartlarını ve e, çekiliş tarihini ve çekilişin kapsamında olacak hediyeleri e, yine böyle bir video ile anlatacağım size. E, daha sonra e, işte o çekiliş şartları yerine getirildikten sonra e, çekilişte hediyelerimizi siz takipçilerime e, dağıtmak istiyorum. E, umarım e, size çıkar. Yani hepinize çıkamaz tabii ki ama böyle e, sık sık tekrarlayacağız inşallah. E, önümüzdeki gördüğünüz gibi bu koca kutuyu bu sefer e, kaplan köpek balığı dişi kolyemle açamayacağım. E, zaman alır. E, böyle gördüğünüz gibi içinde bir tane bazuka da var. Bunun ne olduğunu az çok tahmin edebiliyorum. E, kepçe istemiştim. Muhtemelen kepçenin sapı. Ama ben e, böyle bir şey hayal etmiyordum. Bakalım nasıl bir kepçe gelmiş. Şu kutumuzu öncelikle bir kenara ayıralım. Evet. Koca bir bazuka. Ve kepçemizin sapı. Daha fazla uzamıyor herhalde. Olsun, bu da yeterli. Gayet uzun. Ee, yüz yetmiş santim falan bir kepçe sapı. Burada değişik bir düzenek var. Bakalım ee, keşfedebilecek miyiz? Şimdi kutumuzu açalım. Evet. Oo, bu sefer şuraları kesmekte zorlanacağım.
Evet. Evet, hazine kutusu. Görünmüyor değil mi? <laughs> Neyse bakalım. Ee, önce küçüklerden başlayalım. Ee, bu arada e, kutunun hazırlanmasında emeği geçen, katkısı geçen Murat Koçan abime de buradan çok teşekkür ediyorum. Şu gördüğünüz devasa Savage Gear Sandeel, e, yirmi santim yüz elli gram. Bunu e, Vedat İpkin abim çok iyi bilir. Kendisi bununla e, devasa giridalar alıyor, orfozlar alıyor, çok büyük balıklar alıyor. Tabii ki yasak olanları iade ediyor. E, ben de e, onun öğrettiği bu yemden e, birkaç tane stok yapmak istedim. Bir tane daha var gördüğünüz gibi. Yedek kafasıyla ve şey yedek gövdesiyle beraber geliyor. Bunlar benim bu kış e, dev girida, kuzu, sinarit vesaire avlarımda e, en büyük silahlarım olacak. Onun dışında e, bir yenilik daha var. Ha, bu arada kepçemin de sapı da bu altta. Şimdi onu çıkartmayayım. Bakın artık e, Savage'ın e, on santim silikon gövdeleri, sandeel gövdeleri böyle e, değişik bir ambalajla e, dörtlü setler halinde geliyor. Bunlara e, uygun on gram, on altı gram ve derin meralar için yirmi gramlık, yirmi iki gramlık kafalar var. Glow benim favori rengim. Real Pearl keza en çok balık tuttuğum, kuzusundan sinaritine, giridasına e, en çok balık tuttuğum, e, keza levrek, baraküda en verim aldığım yemlerin başında geliyor. Şimdiki favorim kesinlikle bu. Ee, özellikle sinarit ve lahos avlarında. Ee, bakayım buna isim ne diye geçiyormuş. Pink Glitter, yani şey, e, simli pembe. Bu da karma bir kutu. Evet, Sandieel'lar bu kadar. Onun dışında bakalım başka neler var burada. Güzel bir şeyler buldum. Hmm. Bir tane e, kamış uç porseleni düşmüştü. Onun yedek parçaları geldi. Evet, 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 evet. Evet. Başka var mı bunlardan? Epeyce varmış.
Evet. Bunlar yeni Savage, e, pardon, Kendo ismi ne diye geçiyor bakayım. Vibrasyon yemleri. Sinking, e, gramajına bakmaya çalışıyorum. E, kırk S dört santim. Gramajı yazmıyor mu bunda ya? Yazması lazım. Maalesef yazmıyor. Gramajından ziyade ben bunların, e, gayet ağır yemler, e, hızlı batan tip bir yem. Bunların Türkiye'ye gelen ilk numunelerini denemiştim. E, inanılmaz güzel aksiyon alıyor. Atış erimi ve batış hızı çok süper. Şu gördüğünüz metal, e, metal değil, sert vibrasyon yemleri. Değişik çiftli bir iğne yapmışlar. İsterseniz onu söküp, e, küçük kibar bir, e, açılır halka vasıtasıyla üçlü iğne de takabilirsiniz. Ama görüntü süper. Kesinlikle melonur, tral, e, efendime söyleyeyim baraküda, levrek vesaire avlarında çok etkili olacak bu yem. Buna eminim. Bir sürü yengi, rengi var. Pink Glow. Bu favorilerimden biri. E, bunu kesinlikle çıkarmam lazım. Alacakaranlık vakti, e, gece avlarında, bulanık sularda kesinlikle on numara çalışacak bir renk. Bu Savage'ın yeni kırk beş numarası mıydı? Bakayım. Renk kodu kaçmış? Bu otuz iki Zebra Glow'unki kırk bir numarası. Kesinlikle favori renklerimden biri. Ayrıca ultraviyole bir renk. Şöyle yakından göstermeye çalışayım. Ee, ayrıca tatlı su avlarında, e, tatlı su levreği ve turnaların, e, bayılacağı bir renk. Onun dışında böyle gökkuşağımız var. Efsane on üç rengi, namı diğer limon. Onun dışında şöyle güzel bir, e, sardalya rengimiz var. Şeffaf, e, turuncu zebramız var. Bakayım burada ne var? Bu araya kaynamış galiba. Ben bunu istememiştim ama, e, Shrimp Minnow. Bu daha çok tatlı suların ilgisini çekecek bir şey. Tatlı su levreğinden tutun da kasna, ya alabalığa kadar her balığı alabilecek. E, biraz uğraşılırsa denizde de balık alır ama ben uğraşmam. Hediye ederim. Onun dışında bakın burada neler var. Burada Kendo Baby'ciklerimiz var. Muhtemelen bu yemle Türkiye'de, e, en çok balık tutanlardan biri de benimdir. E, fakat gördüğünüz gibi bana altı tanecik kalmış. Maalesef inanılmaz hızlı tükendi. E, bana da kalmadı. üç gram güzel bir renk. Onun dışında bu yeni çıkan renklerden Bu kırk dört rengi olması lazım. Yine bulanık sular, e, gece avları, alacakaranlık vakti. Müthiş bir renk. E, tral bayılacak. Keza birçok diğer balık. Şunu göstereyim. üç gram. Bu renk kodu neydi? Renk kodu heh, kırk dört rengi. üç gram. Ben bunun e, burnundaki e, açılır halkayı iptal ediyorum. Ya e, ip, burnundakini iptal edip kuyruktaki üçlüyle kullanıyorum. Düz çekiş yapacaksam ya da su yüzeyini çizerek aksiyonsuz çekeceksem ya da küçük titreşim aksiyonlarıyla ya da kuyruğu iptal ediyorum. Bu kafadaki açılır halkaya e, küçük kibar bir tane asist iğne bağlayıp o şekilde kullanıyorum zıplatma aksiyonlarıyla. Yani çapari boyutunda gördüğünüz gibi istavritinden tutun da zarganasına her türlü avcı balık yer bunu. Onun dışında burada efsane e, bu renk neydi? on dört rengi var. Evet, evet, evet. Bunları geçen sefer görmüştünüz ama e, bunlar benim en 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 çok av yapacağım e, modeller olduğu için biraz yedekledim kendime. E, bu gelenler on sekiz gram ve e, on dört gram. Gördüğünüz gibi bunları daha önce de göstermiştim ama Savage Gear L R F Psycho Sprat. Ee, Turkish Zebra Mix. Bu renkleri biz tasarladık. Ee, Türkiye'den başka hiçbir yerde, daha önce de söylemiştim, bu üç renk koduyla beraber satılmayacak bu paket. Bize özel, size özel, ee, yüzde kırk indirimli özel fiyatlarıyla ve, e, mükemmel asist iğneleri ve üçlü iğneleriyle, e, Zebra Glow Jig'ler. Bunları yaz, kış her zaman kullanacağım. Onun dışında bakalım bunlar kaç gram? otuz beş gram Psycho Sprat'ler gelmiş. Dediğim gibi bunlarda asist iğne olmaması bir eksiklik. E, Kendo ve Savage markası e, paketlerde asist iğne satmaya başladı. Fakat e, yine de üzerinde olması lazımdı. Onun için de girişimde bulunduk. İnşallah onlar da gelecek. E, yani bir dahaki gelişinde üzerinde asist iğneli ve üçlü iğneli ikisi beraber gelecek. Öyle ümit ediyoruz. kırk beş ve altmış gram Pink Zebra Glow. Bir tane daha altmış gram Pink Zebra Glow. Bakalım burada neler var. Ee, otuz beş gram iki tane düz Zebra Glow. Bunları yedekledim.
Keza yine altmış, e, kırk beş gram Pink Zebra Glow. Bakıyoruz, bakıyoruz. Porselenlerim gelmiş. Bunların içinden söküp kullanacağım dediğim gibi. Kendo'nun, e, bakayım üç sıfırı nerede? iki sıfır, üç sıfır yok, kalmamış herhalde. Kendo'nun L R F avları için, e, ürettiği iki sıfır boyunda, e, şeyler, klipsler. Keza burada iki numarası var. Büyük. Bu da hatta çeker değeri olarak ne yazmışlar bunda? otuz kilo test değeri var. E, üç lira. Gördüğünüz gibi forma biraz farklı. E, balığın açması çok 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 zor bunları. Yani öyle basit sıradan klipsler gibi düşünmeyin. Yine de, e, inanılmaz ucuz fiyatlara. Bakalım, bakalım, bakalım. Kutumuzu aşağıya koyuyoruz. Kepçemizin sapı. Bakalım inşallah kolay bir montaj şekli vardır. Bunu böyle açıyoruz. Bunu böyle sokup kapatıyoruz. E bu çıkmayacak mı şimdi? Çıkıyor. Bunun kesin bir kilit mekanizması var. Bakalım onu yapabilecek miyiz? Tamam böyle. Heh. Tamamen soktuk. Evet, burada kilidi varmış bunun. Yani aynen. Çok geniş değil ama yine hatırı sayılır boyları. Ee, kofanaları, beş kiloya kadar kuzuları, yiridaları, sinaritleri rahatlıkla içine alır. Evet. Kepçemiz. İnşallah videolarda içine koca koca balıklar alırken görürsünüz arkadaşlar. Ve efsane geliyor. Efsane burada. Evet. Kendi özel kutusu var gördüğünüz gibi. Kutu içinden kutu çıktı. Kutumuzu açıyoruz. Üf. Şöyle bir tane kılavuz falan çıktı. Bir tane, e, misina makara bandı çıktı. Okumanın güzel, gördüğünüz gibi esnek, gayet güzel bir şey. Köpük çıktı kocaman. Artık içindeki hazineyi tahmin edebilirsiniz. Süper bir çanta çıktı. Koruma çantası, bunun gözleri var. Bir gözüne makineyi, bir gözünü, e, kolu takacağız. Kol çıktı. <laughs> Gayet büyük bir kol ve Şöyle işte şey, e, korozyona karşı yağlar ve, ve, ve dünyanın en büyük spin makinesi. Alan Hawk'ın e, en son yayınladığı yazısında dünyanın en güçlü, en dayanıklı, gelmiş geçmiş şimdiye kadar yapılmış en iyi spin makinesi dediği. Bunu nasıl çıkartacağız ya? Burada böyle bir tane şey çıktı. Böyle mi giriyor? Hayır, bunu Allah Allah. Bunu nasıl çıkartacağız acaba? Heh, tamam. Şöyle muhafazası varmış. Şunu da söküp atabiliriz. Evet. Hayatınızda bu kadar büyük bir makine gördünüz mü? Bu kadar derin, ip kapasitesi bu kadar yüksek. Bu arada bu makineyle e, daha önce Türkiye bir tane gelmişti sadece. Onu e, Avbadim, e, yani hayatımda en değer verdiğim abilerimden biri olan Selçuk Ataç kullandı ve ilk avında e, kıyıdan spin donanımla dünya rekoru bir mavi yüzgeçli orkinos yakaladı. E, yaklaşık seksen seksen beş kilo civarı. Daha önce dünyanın en pahalı spin makinalarıyla bu balığı durdurmayı başaramamıştı. İp metrajından dolayı hep yenilmişti. Evet. Şimdi bu makine hakkında bir, birkaç bilgi vermeye çalışayım. Ee, gördüğünüz gibi ip metrajı çok yüksek. Selçuk abinin makinesini e, bir sayaç vasıtasıyla e, ölçerek ip sardık. Power Pro e, kırk sekiz kilo, yaklaşık e, yüz on librelik bir ipten, e, o da sıfır nokta kırk üç milimetre falan tekabül ediyor. altı yüz yirmi metre aldı. bin üç yüz yetmiş metrelik bir bobindi. Şimdi onun makinesini doldurduktan sonra kalan iple ben bu makineyi dolduracağım. Ee, ve inşallah çıkrık makineye gerek kalmadan tekneden ve kıyıdan e, dünyanın en büyük balıklarıyla e, baş etmeye çalışacağım bu makineyle. Tabii ona uygun e, çok güçlü, çok sağlam e, bir kamışla kombin etmem lazım. Kamışlar da hazır. E, onları da e, bilahare anlatırım. Onun dışında bu makine komple e, yani çoğu elemanı C N C makine kesimi, forged alüminyum, yani güçlendirilmiş, sıkıştırılmış alüminyum malzemeden ve C N C kesimi, hiçbir şekilde kalıp kullanılmamış. Bu da bu makinenin, e, gövdesini ve, e, elemanlarını inanılmaz güçlü yapıyor. E, yani hiçbir şekilde bunu, e, bununla kıyaslanabilecek bir makine olduğunu zannetmiyorum dünyada. Onun dışında, e, yirmi üç tane O-ring var bu makinenin içerisinde. yüzde yüz su geçirmez. Yani deniz suyunun içinde bile istediğiniz kadar e, süresiz bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Hiçbir şekilde su geçirmez. İnanılmaz yüksek e, ip kapasitesi ve e, altmış altı libre, yani e, otuz kiloda drag gücü var. Gördüğünüz gibi şurada e, çift drag, e, preset drag dedikleri bir sistem. E, çift drag sistemi var. Yani ayarlarken e, değişik bir sistemi var. Onu da bilahare anlatırım. E, ama çok güçlü. Yani otuz kilo drag'ı hiçbir zaman kullanmak zorunda kalmazsınız muhtemelen. Yani onun yarısıyla bile e, devasa balıklarla, okyanustaki en büyük balıklarla mücadele edebilirsiniz. Ama böyle güçlü bir makine. Yani hatta e, bu makinenin tanıtımında şöyle bir cümle kullanmışlardı. Biz bu makineye otuz kilo drag yaptık ama e, tekneyi limana bağlamak dışında o drag gücünü kullanmanızı tavsiye etmeyiz diyorlar. Böyle. Evet. Bu makineyle hayaller çok büyük. Bu arada e, bu makinenin e, yirmi binliği de var bende. O da Türkiye'ye ilk gelen, e, Avrupa'ya gelen iki makineden biri. Onlarla da güzel e, kuzu, orfoz, e, lahos avlarım var. Onları da YouTube kanalımda izlemişsinizdir. Evet, böyle bir şey. Bu seferki oyuncaklar bu kadar. Ee, İnşallah arkadaşlar size söz verdiğim e, çekiliş videosunu e, yakın süre içerisinde çekeceğim. E, burada e, çekiliş hediye edeceğim malzemeleri tanıtacağım. Çekiliş şartlarını söyleyeceğim. E, siz de o videonun altına yorum olarak o şartları e, yerine getirenler, örneğin e, videoyu beğenmenizi ve e, kendinizle beraber kanala abone yaptığınız üç kişinin e, kullanıcı ismini yazmanızı isteyeceğim. E, tabii ki bu da e, kanalımın abone sayısının artmasını hedefliyorum burada. Hem size bu şekilde destek oluyorum hem de sizin desteklerinizle e, daha büyük bir şekilde daha güzel avlar yapmaya, e, daha güzel videolar, daha profesyonel videolar çekmeye çalışacağım. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. E, videoyu beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı, e, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, oltanızdan trofeler eksik olmasın. E, en keyifli avlar bizlerin olsun. Bizlerin olsun. E, lütfen avımıza saygı duyalım. Onu bir et olarak değil de bizim tutkumuzun ana kaynağı olarak doğanın, e, Allah'ın bize bahşettiği e, güzel canlılar olarak görelim. E, avımızı çok iyi tanıyalım. E, hiçbir canlıyı e, tüketim boyutu olarak düşünmeyelim. E, limitlerimizi belirlerken e, bakanlığın belirlemiş olduğu, e, buradan açık açık konuşuyorum, deli saçması e, limitler yerine e, bu balıkların cinsel olgunluk boyutunu e, baz alarak e, limitlerimizi belirleyelim. Örneğin bu balık kuzu için, yani e, sarı kuyruk Seriola dumerili için altmış beş santim, e, akya için yani e, Doğu Akdeniz'de çatal kuyruk da derler, liçe derler, leka derler. E, bu balık için de altmış beş santim ve yaklaşık iki kilodur. Lambuka için e, yüz on santim üzeri olması gerekir. Bir balığın e, bir yaşına gelip cinsel olgunluğa ulaşması için. E, bu şekilde e, sıralamak mümkün. E, mesela lüfer balığı için yirmi yedi yirmi sekiz santim gibi bir boy, boya ulaşıyor e, bir yaşında ve ilk kez üreme e, sağlamış oluyor. Lütfen bu limitlere uyalım. E, bu denizler var olmazsa, e, denizlerin içi boşalırsa, balıklar var olmazsa biz en büyük e, tutkumuzun kaynağını kaybetmiş oluruz. E, çok uzun konuştum. Kusura bakmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, sevgiyle kalın.